Gazze'de soykırım yapan İsrail'e İngiltere'den silah sevkiyatı sürüyor. İngiliz medyasında yayınlanan habere göre İngiltere iki bin yirmi beş yılında İsrail'e bir milyon sterlin değerinde silah sattı.
Gazze'de işlenen soykırımı görmezden gelen İngiltere, İsrail'e rekor seviyede satış yaptı. İngiltere'de yayın yapan Kanal dört televizyonunun İngiltere ve İsrail kaynaklı verilerle hazırladığı habere göre Londra yönetimi iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında İsrail'e bir milyon sterlin yani yaklaşık elli altı milyon lira değerinde silah sattı. Son üç yılda her yılın yaklaşık iki katından fazla olan bu satış İngiltere'nin İsrail'e silah satışlarında iki bin yirmi beş yılı itibarıyla rekor kırdığını ortaya koydu. İngiltere'nin İsrail'e hangi askeri ekipmanı sattığı verilerde belirtilmedi ancak birçok ürün bomba, el bombası, torpido, füze ve mühimmat kategorisi altında yer aldı. Yapılan haberle ilgili İngiliz hükümetinden açıklama geldi. Açıklamada biz İsrail ordusuna Gazze ve Batı Şeria'daki operasyonlarda kullanılmak üzere bomba ve mühimmat satmıyoruz, verilerde yer alan ürünler sivil kullanım içindir ya da İsrail tarafından hiç kullanılmadan tekrar satın alınan ürünlerdir ifadeleri kullanıldı. Soykırımcı İsrail'de konuyla ilgili açıklama yaptı. İsrail vergi kanunları gereği daha fazla bilgi verilemeyeceğini belirtti.
לעבות את הכוחות סביב רצועת.